Merhaba, hoş geldiniz. Dünya haritasını açıp baktığımız zaman kıtaların şekil olarak birbirinden çok farklı olduğunu görürüz. Kuzey Amerika, Güney Amerika ve Afrika kıtası kuzeyden güneye doğru uzanan, enlemesine pek şişkin olmayan kara parçalarıdır. Avrupa ve Asya kıtası ise tam tersi şekle sahiptir. Bu iki kıta doğu-batı doğrultusunda uzanan, enlemesine son derece şişkin kara parçalarıdır. Peki kıtaların şekilleri ile o kıtalar üzerinde yaşayan insanlar arasında bir ilişki var mıdır? Gelin hep birlikte videoda bu sorunun cevabına bakalım. İyi seyirler. Binlerce yıllık insanlık tarihine baktığımızda gelişmiş devletlerin, imparatorlukların hep aynı coğrafi bölgelerde kurulmuş olduğunu fark ederiz. Örneğin Roma İmparatorluğu Akdeniz'in çevresinde kurulmuş bir imparatorluktu. Topraklarının büyük kısmı Avrupa ve Asya kıtasındaydı. Uzak Doğu'da kurulmuş olan Çin, Asya kıtasında binlerce yıldır varlığını sürdüren bir devlettir. Çin'in tarihte barut, kağıt gibi pek çok önemli buluşu vardır. Afrika kıtasında ise Kuzey Afrika'da kurulmuş olan Antik Mısır gibi birkaç gelişmiş devlet dışında Afrika'nın geniş bir kısmında tarih boyunca kayda değer kurulmuş herhangi bir devlet ya da imparatorluk yoktur. Düşündüğümüz zaman böyle bir devlet, imparatorluk aklımıza gelmez. Kuzey Amerika ve Güney Amerika kıtaları bin beş yüzlü yıllarda Avrupalılar tarafından keşfedildiğinde bu kıtalarda yaşayan insanlar teknoloji bakımından Avrupa ve Asya'dan çok gerideydi. Amerika kıtasında altın gibi zengin yeraltı kaynakları olmasına rağmen burada yaşayan yerliler bir şekilde gelişememiş ve adeta taş devrinde yaşıyor gibi bir şeydi. Peki bütün bunlar bir tesadüf olabilir mi? Dikkatli baktığımızda bunun bir tesadüf olmadığını ve bir nedeninin olduğunu fark ederiz. Tarım yeryüzünde nasıl yayılmış diye bakarsak doğu-batı doğrultusunda yayıldığını fark ederiz. Çünkü çiftçiler için doğu-batı rotasında yayılmak kuzey-güney rotasında yayılmaktan kolay gelmiştir. Bunun sebebi aynı enlem üzerindeki yerlerin benzer iklimlere, benzer güneş ışığı ve yağış miktarına, benzer mevsimsel değişikliklere sahip olmasıdır. Böylece çiftçiler birkaç tane bitkiyi ehlileştirerek doğu-batı doğrultusunda bu bitkileri çok geniş bir alanda yetiştirmiştir.
Kuzeyden güneye doğru gidildikçe iklim sürekli değişir ve çeşitlilik gösterir. Her bitkinin yetişebilmesi için belli şartların gerçekleşmesi gerekir. Kuzeyden güneye doğru gidildikçe iklim sürekli değiştiğinden dolayı en yetenekli, en becerikli, en bilgili çiftçiler bile neyi ne zaman ekeceğini, neyi ne zaman yetiştireceğini karıştırır. Sonuç olarak tarım Avrupa ve Asya kıtasında Kuzey Amerika, Güney Amerika ve Afrika kıtasına göre çok daha hızlı ve kolay yayılmıştır. Bunun sebebi Avrupa ve Asya kıtasında iklim çeşitliliğinin çok daha az olmasıdır ve çiftçilere tarım için çok daha kolaylık sağlamasıdır. Avrupa ve Asya kıtasında tarımla birlikte gıda üretimi hızla artmış ve bu da insan nüfusunun artmasına neden olmuştur. İnsan nüfusu artınca yeni buluş ve icatlar ortaya çıkmış ve bu da teknolojinin gelişmesini sağlamıştır. Zamanla teknolojinin gelişmesi hızlanmış ve böylece Avrupa ve Asya'da kurulmuş olan devletler Güney Amerika, Kuzey Amerika ve Afrika kıtasında kurulmuş olanlara fark atmıştır. Kısacası kıtaların şekilleri tarihte o kıtalar üzerinde kurulmuş olan uygarlıkların gelişmesinde etkili olmuştur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Ayrıca yeni videolara yakından ulaşmak isterseniz kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.